Anadolu'nun insanı bugün ne yapacağını şaşırmış. İki kurşun arasında. İnsanlar birbirini kurşunluyor ya. Tarlasından alıyorlar, götürüyorlar, kurşunluyorlar. Seyirci kalamazsınız. Bunların arasına gireceksiniz. Silahlanacaksınız. Bunların arasına gireceksiniz. Durun diyeceksiniz. Durmazsanız ikinizin de canını okurum. Silahınız Kur'an. Silahınız Kur'an. O necip milleti, o kahraman milleti, birlik beraberlik içerisinde bulunan ve Kur'an'ın o mübarek sesini, o gür sesini bütün bir dünyaya duyuran ecdadın torunları bugün ne hale gelmiş? Birbirini kurşunluyor. Kemal'in getirdiği rejim bu mudur? Yurtta sulh, cihanda sulh teranelerinin neticeleri bu mudur? Muasır medeniyet seviyesine yükselmelidir bu millet. Laflarının neticesi bu mu? Yarınından emin değil insanımız. Kamplara bölünmüş, paramparça olmuş. Birbirine kurşun atıyor, birbirini kaçırıyor, birbirinin evini basıyor, birbirinin gözünü oyuyor. Annelerin ağlamasına, babaların gözyaşı dökmesine sebep oluyor. Bu manzara karşısında susamazsın. Toplayacaksın gazetecileri. Hem kendilerine tebliğ edeceksin hem de borazanlarını çaldıkları rejime. Ey Kemalistler! Daha ne zamana kadar bu gafletin, bu dalaletin, bu sapıklığın içinde bocalayıp gideceksiniz? Yetmez mi? Yetmedi mi?
Komünizmin duvarları çatır çatır yıkılırken ve komünizmin babalarının fotoğrafları asıldığı yerlerden indirilirken, heykelleri kaldırılıp çöplüklere atılırken hala siz uyumaya mı devam edeceksiniz? Nedir tutmuşsunuz bir putun arkasını? Size yakışır mı ya? Aradan elli altmış sene geçti ya. Bu kadar tecrübe size yetmez mi? Denediniz işte. İşe yaramıyor. İnsanımızın beden yapısına da, ruh yapısına da, iman yapısına da, örfüne de, tarihine de uymadı işte. Küfrün, kafirin kanunu uymadı. Yaptığınız anayasalar uymadı. Hala bunu idrak edemeyecek misiniz? Yazık değil mi bu millete? Yazık değil mi insanlığa? Adam iki kurşun arasında kalmış ya. İşte bu beyinsizlere, hala bundan ibret alıp uyanmayan beyinsizlere siz malzeme götüreceksiniz. Kur'an malzemesi. Silah götüreceksiniz. Aralarını bulmak için, vurmak için değil, aralarını bulmak için. Ne yapıyorsunuz? Kime hizmet ediyorsunuz? Kaldırın! Şu paçavra anayasanızı tarihin çöplüğüne atın. Kur'an gelsin, şeriat gelsin, İslam gelsin, birlik gelsin, huzur gelsin, güven gelsin. İşte bunu söyleyecek sizlersiniz. Bunu söyleyecek sizlersiniz. Hiçbiriniz kendinizi bu hizmetten muaf tutamazsınız. Çok mühim iki hizmetle karşı karşıyasınız. Birisi kendinizi kurtarmak, Kur'an'a, Hazreti Muhammed'e adapte etmek, ayak uydurmak. Onun emrini, verdiği emri ikilememek. Diğer taraftan da işte böyle yolunu şaşırmış olanlara yol göstermek. Gelin gelin demek. Kur'an elde, Hazreti Muhammed önde. Gelin.
Davetini yapmak. İşte özet olarak sureden istifade edeceğiniz ibret dersi bu. Surenin getirdiği ibret dersi özet olarak, hulasa olarak bu. Bize şu geçici dünya hayatında iki görevimizi, iki vazifemizi hatırlatıyor. Birisi kendi şahsımıza dönük, ailemize dönük, birisi de çevremize. Kur'an elde, Hazreti Muhammed önde yürüyeceğiz. Yürürken de yolunu şaşırmış olanlara bakacağız. Onları davet edeceğiz. Gelin, bizim yolumuza gelin. Biz yolumuzu bulmuşuz. Kaynağımızı bulmuşuz. Kılavuzumuzu, kılavuzumuzu bulmuşuz. Buyurun siz de bize iltihak edin. Bizimle beraber yürüyün. Hem henüz İslam şerefiyle şereflenmemiş olan milletlere, devletlere ilan edeceksiniz, davetinizi yapacaksınız. Hem de işgal eden çetelere, işgalci çetelere, camilere varıncaya kadar küfre, kafire hizmet eder hale getiren o çetelere sesleneceksiniz. Kime hizmet ediyorsunuz? Siz Müslüman mısınız, gavur musunuz? Bir kere söyleyin bunu. Siz Müslüman mısınız, gavur musunuz? Papazın serçeye dediği gibi. Papaz öyle demiş serçeye. Serçe bir gün girmiş kiliseye. Putun tepesine konmuş, pislemiş oraya. Olan demiş, sen Müslümansan burada ne işin var? Hristiyansa niye pisledin putun başına? Söyleyeceksiniz. Siz Müslüman mısınız? Gavur musunuz ya? Gavurluğunuzu ilan edin de herkes bilsin. İçiniz başka, dışınız başka ya. Müslümansanız hani şeriat? Nerede Allah'ın büyük kitabı Kur'an-ı Kerim? Soracaksınız. Sorma hakkınızdır beyler.
Bize söyleyin. Bilelim. Siz putçu musunuz? Putun arkasında mısınız? Putperest misiniz? Yoksa halis, muhlis birer Müslüman mısınız ya? Herkes bilsin. Bunu söyleyeceksiniz. Sorma hakkınızdır. Bugün sorabilirsiniz. Mezara girdikten sonra artık soramayız. Korkmayın ya. Öyle cılız korkak Müslüman işe yaramaz. Ucuz kahraman olmayın. İki görevin ikisini de elinizden geldiği kadar hakkıyla yapmaya çalışın. Hiç kimse size bir şey diyemez.